Zafere ulaşmak için herkese ulaşmak lazım değil diyenler var. Peygamberimiz 300 kişiyle savaş yaptı demiş. Birisi böyle sormuş. Onlar da o soruyu bana soruyor. Peygamberimiz evet 313 kişiyle Bedir Savaşı'nda savaştı. Ama karşısında da 1000 kişi vardı. Milyonlarca insan yoktu. Bugün Müslümanların karşısında milyonlar var. Hatta milyarlar var. Siz memleketinizde İslami bir medeniyet kurmak istediğiniz zaman yalnız memleketinizdeki İslam düşmanları değil, tüm dünyanın İslam düşmanları size karşı koyacak. Her şey saniye saniye takip edilmektedir. Siz memleketinizde İslam'ı hakim kılmak isteseniz, buradakilerden evvel Amerika'yı karşınızda bulacaksınız. Bunu hesaba katmak zorundasınız. Peygamberimiz döneminde böyle bir şey yok. Ne telefon var, ne telsiz, ne istihbarat. Ne uydudan izliyor Bizans. Bugünle o günün şartları bir değil. Kaldı ki Peygamberimiz Mekke'de ne yaptı? Böyle düşünen kardeşimiz 300 kişiyle Peygamberimiz savaştı diyen adam. Peygamberimizin bir de Mekke dönemi var. 13 sene boyunca faaliyet yaptı, tebliğ yaptı. Bunun 3 senesi gizli, geri kalan 10 senesinde aleni faaliyetler yaptı. Zulümlere uğradılar. Buna rağmen Kur'an hücum edin demedi. Mekke'nin stratejisiyle Medine'ninki aynı değil. Mekke'de Müslümanlar 13 yıl sabrettiler ve o dönemde gelen ayetler hep sabrı tavsiye eder, emreder. Anlatın der, sabredin. Anlatın, sabredin. Anlatın, başınıza gelecek olanlara sabredin. Bu şekilde müminler pişirildiler, pişirildiler, pişirildiler. Hem ilmen hem manen yükseltildiler, öğrendiler, itaati öğrendiler, sabrı öğrendiler, İslam'ı öğrendiler. Sonra Allah hicreti emretti. Hicretten sonra. Şimdi bu kardeşimiz hicretten sonraya bakıyor, Bedir Savaşı'na bakıyor. Hicretten evveline bakmıyor. Temelsiz bina yapmak istiyor. Medine Mekke'nin sonucudur. Sen Mekken var mı ki Medine'n olsun?